Yavaş dön.
Haydi.
Dön sağa.
Yani oradan tek tutunca çektiğinde
Çek sağ.
Haydi.
oradaki kafa tarafı.
Aferin lan. Aferin.
Heh, olay bu işte, tamam.
Bravo. Bravo.
Şimdi oldu işte Tuva.
Yürü. Dön. Helal olsun sana.
Bravo.
Ama sen ciddiyetini kaçırma.
Hayır, yapma onu.
Sen önüne bak.
Sen işine bak. Sen ayaklarını sık, atı tutmaya bak.
Kısalt eli, eli kısalt. Eli kısalt hemen. Boynuna. Evet.
Yürü.
Evet. Şimdi dört nala kalkalım.
Ya
Bak dört nala nasıl kaldırıyor kendisi bak. Vur topukları, vur topukları.
Baba çek. Hadi.
götünü fazla kaldırma ayaklarını.
Kaldırma ayaklara. Ha, bas ayaklara.
Yürü.
Evet, eller aşağıda oğlum, eller aşağıda, boyuna. Haydi oğlum.
Dön.
Eller aşağıda dursun, oynamasın ha. Bravo.
Dön.
Ya.
Evet.
Ata binmek bir sanat ya.
Adamsın be. Yürü be.
Yavaş.
O bunun sesine mi huylanıyor?
Hop.
Ya o
Yok şey kırbaçın diyor.
Hocam.
Yavaş. Hadi yürü.
Gel araya, gel araya. Park et arabayı.
Sağ, sola çek.
Şöyle araya alalım seni, araya.
Oho yap.
Tamam.
Oho.
Çekeceğim sonra.
Şuraya bak lan,
Dön.
Sol elini.
Dönmeyin. Çekeceksin aşağıdan.
Sol elini çek.
Çek.
Ha?
Çek, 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 çek.
Hadi dön.
Çek bu tarafa.
Çek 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 çek.
Dön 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 dön.
Oğlum dön dön değil, çek.
Sene lan.
<laughs>
Yürü hadi.
Güzel. Durdur atını.
Tamam hadi.
Oho.
Durdur. Sev atı şimdi. Bravo.